Onlar köy çocuklarıydı. Kurumuş çalılar gibiydiler bozkırda. Kavrulmuş ekinler gibiydiler. Geldiler. Geldiler yalın ayakları ve yırtık mintanlarıyla. Geldiler Gönen'e, Aksu'ya, Kepirtepe'ye ve Akçadağ. Ezilmiş, sömürülmüş, horlanmış ve unutulmuştular bin yıldır. Ferhat oldular. Yardılar İdris Dağı. Gürül gürül akıttılar suyunu Hasanoğlan'a. Köroğlu oldular. Kafa tuttular Bolu beylerine. Yıktılar saltanatını ağaların. Tolstoy'u, Balzac okudular koyun güderken. Mozart'ı, Beethoven'ı çaldılar dağ başlarında. Molière'i, Sofokles'i oynadılar. Horon teptiler Beşikdüzü'nde kol kola. Halay çektiler, halay çektiler Yıldızeli'nde türkülerle. Diz vurdular ortaklarda, diz vurdular Efece. Siz, siz her gece mehtaba çıkarken Heybeli'de, onlar duvar ördüler. Çatı çattılar. Yıldızlara bakarak, yıldızlara bakarak yaz geceleri harman yerlerinde yattılar. Kazma salladılar yorulmadan. Kerpiç döktüler. Kerpiç döktüler, kerpiç. Sızlanmadılar hiç. Yakıştı, yakıştı nasırlı ellerine kitap ve çekiç. Başladı yurt harmandı imece. Bir gece karanlık inlerinden sinsice bürütüzler çıktı ansızın. Çektiler zehirli hançerlerini. Vurdular, vurdular sırtlarından haince. Çıktı mağaralarından yarasalar, çıktı halk düşmanları, üşüştü sülükler gibi üstümüze. Emdiler, emdiler kanımızı, doymadılar, doymadılar. Yıktılar, yıktılar umudunu Türkiye'min. Yıktılar, yıktılar. Aydınlık bir Türkiye gelir aklıma. Aydınlık, kalkınmış bir Türkiye gelir aklıma. Köy enstitüleri denince. Köy enstitüleri, aydınlık.